Çilek Kokulu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bir e, kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum sizlerle. Hindistan cevizli kurabiye. Malzemelerimiz iki su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı toz şekeri, iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, iki yumurta, bir yumurtanın akını üzerine sürmek için ayırıyoruz. E, bir miktar Hindistan cevizi üzerine sürmek için, un, e, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Derin bir kasenin içerisine önce şekeri alalım. Daha sonra yumurtaları ekleyelim üzerine. Ve vanilyamızı ekliyoruz. Şeker eriyinceye kadar bir güzel çırpalım. Şeker ve yumurtayı bir miktar çırptıktan sonra üzerine oda sıcaklığındaki yağımızı ekliyoruz. Yumurtalar ve yağ oda sıcaklığında olduğu için kolay bir şekilde yoğrulacaktır. Bunları da biraz yoğurduktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyelim. Yağı biraz yoğurduktan sonra üzerine Hindistan cevizini ekliyoruz. Bunu da biraz yoğuralım ve unu ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. iki su bardağı un ekledik. Fazla un eklemeyeceğiz. iki su bardağı da Hindistan cevizi eklemiştik. E, hamurdan bir parça elimize alalım. Şöyle yuvarlak bir şekil verelim. Yumurtanın akına ve Hindistan cevizine. Daha sonra da tepsimize alıyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. yirmi dakika kadar yüz seksen derecede pişirdim. Ee, oldukça güzel ve lezzetli bir kurabiye. Çayın ve kahvenin yanına servis yapabilirsiniz. Ee, denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.